Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu arkadaşlar beraber tanıtma videosu çekiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte kendimizi tanıtma videosu yapıyoruz. Ya benim kanalımda ayrı, bu İnci'nin kanalı.
Bu arada evet, benim kanalımda.
Şey arkadaşlar, İnci'nin kanalında da şey yani bu Şazimet Gurbet'te de şey 100 ay şey 50 abonede biz şu soru cevap çekeceğiz. Benim kanalın linkini de bırakacağız oraya. Benim kanalımın da abonesi var.
Evet. Buğra 31 kanalına da 100 abone çekelim.
Aynen, benim kanalımda da 100 abone yapacağız.
Bence ben en fazla kaç aboneye ulaşırsam o abone de yapalım.
Hı.
Senin kanalında beraber.
Tamam. Yani kendimizi tanıtıyoruz bugün bu videoda.
Evet. Buğra da benim kanalımda tanıtıyor. Ben de arkadaşımla bir tane Osimhen videosu çekmiştik. O da yayınlanmış. Birkaç beğeni almış.
Hı.
Kaç beğeni almıştı?
Kaç beğeni almış?
450 400 4 Hayır, 450 değil.
Yok, 450 değildi. O şey o şey izlenme geçmişinde şey görünüyor ya orada, o senin like attığın videolar. Yoksa orada değil. O kadar birkaç da bir like ne almıştı da o.
Hmm,
Yani ama daha biz ama 7-8 görüntülenme almıştı.
evet.
Benim bazı videolarım mesela 91 görüntülenme almışlıkları var. Onları 200-250 görüntülenme olmaya çalıştırıyoruz. Onlar olsa güzel videolar çekmeye çok iyi, daha iyi videolar yapacağım. Haftada bir video atacağım. Şimdi ayda bir falan atıyorum.
Biz buluştuğumuzda sizinle soru cevap çekeriz. Farklı. Bence biz her buluştuğumuzda soru cevap çekelim.
Ama bütün soruları sorarlar bir videoda. Ha bir de yaşamımızı tanıtacağız bir videoda da. Nasıl şey yapıyoruz, günlük ne yapıyoruz falan diye.
Şey yapalım.
Tabii kendimiz tanıtalım.
Sen bize geldiğinde ya da ben size geldiğimde soru cevap çekelim. Hatta arkadaşlar şu anda soru cevap çekebiliriz.
Tamam. Yok, şimdi daha değil. Şimdi abonemiz daha az ki kim soru soracak yorumlara kim?
Bence çekelim. Çekebiliriz.
Şimdi birkaç aboneden sonra çekeriz illaki.
En fazla 50 abone.
Yani
Arkadaşlar bu arada beğenmeyi unutmayın. 10 abone 50'de
kendimizi tanıtalım. Biz sen günlük ne yapıyorsun? Nasıl takılıyorsun?
yani ben günlük uyanır uyanmaz uyanıyorum. Bir ayılıyorum. Tuvalete gidip elimi yüzümü yıkıyorum. Tuvalete gidiyorum. Ondan sonra çıkıyorum kardeşimle, annemle öyle günaydın falan diyorum. Sonra tabletimin başına geçiyorum. Öyle benim için. Sonra da kahvaltı isteyip kahvaltı yapıp ondan sonrası geri tablet yani. Sonra bazen dışarı falan çıkıyorum. Gezmeye gidiyorum. İşte öyle geçiyor benim rutinim.
İşte birinci sınıf ben
Sen ne yapıyorsun? Evet, birinci sınıfa başlayacağım o yüzden
evet o başlayacak. Ben bu sene ortaokula geçtim.
ortaokul çantaları vardı bir yerlerde.
Hı.
Aşağıda linkini bırakabiliriz.
Aynen, benim kanalın linkini bırakırız. Şey. Bir de şey, ben nasıl geçiriyorum günümü? Günlük uyanıyorum, biraz yüzümü yıkıyorum, tuvalete giriyorum. Sonra yemek yiyoruz. Bu sene aynen kahvaltı yapıyoruz.
Yani kahvaltı.
Yani kitap okuyorum falan, tablet oynuyorum.
Ben de bir şey daha unuttum. Öğlenleri bazen bisiklet sürmeye çıkıyorum. Akşamları da çıkıyorum.
Evet.
Devam et.
Yani böyle zamanımız geçiyor yani yavaş yavaş öylesine geçiyor. Böyle geçiyor zaman işte.
Yani öyle zamanımız geçiyor bizim de. Hep hiç ders çalışmıyor musunuz diye sormayın. Ben kitabımı bitirdim, ders kitabımı. Uzun bir kitaptı.
Bende de bir tane şey var.
O da şey harf yazıyor. Daha birinci sınıfa başlayacak ya.
Yani harf yazmıyorum da böyle benim kodlama kitabım var. Kodlama derslerinden yapıyorum birazcık.
Aynen onları yapıyor.
Tabletten de ders bir tane uygulama var. Oradan da ders çalışıyorum.
Aha. Bu yaz tatili vlogumu da çekmeyi düşünüyorum kendi kanalımda. Biz bu sene yurt dışına gittik.
Evet. Hatta biz ikimiz çekebiliriz.
Aynen. Biz hatta yurt dışına gittik. İnciler Dağı değil de.
Para koleksiyonunun videosunu çekti kendi kanalında arkadaşım.
Yani. İşte yani vlogumuzu çekebiliriz bir gün mesela yani.
Sabah vlog mu, akşam vlog mu? Akşam vlog olsun mu?
Ay, yok ya sabah olsun.
Belki bir yerlere böyle dondurma yemeye falan gittiğimizde
Hı hı.
hem sabah vlog 24 saat boyunca vlog çekelim. 24 saat dışarıda vlog.
Tamam olur. Ha bir de şey arkadaşlar şey benim kanalda şey ne söyleyecektim unuttum ya.
Tamam, başka bir şey devam et.
İşte böyle kanalımızda böyle abone olmayı falan unutmayın arkadaşlar. He biz bu sene
Aşağıda linkini bırakacağız.
biz yurt dışına gittik. Hatta Avusturya'nın başkenti Viyana'ya gittik. Sonra Macaristan'ın başkentine gittik. Hepsinin başkentlerine gittik. Yani Macaristan'da Budapeşte başkenti Budapeşte'ye gittik. Çekya'nın da Prag'a gittik. Çekya'nın da başkenti Prag. Yani arkadaşlar böyle gezdik, tozduk yani. Yani zamanımız iyi geçiyor. Bazen arada sırada PlayStation oynuyorum.
Evet. Bu arada evleri hem Ankara'da, biz de şu an onların yazlık evinde çekiyoruz.
Evet.
Burası mı yazlık mı kışlık mı?
Yazlık burası ya. Biz Ankara'da yaşıyoruz.
Burası yazlık. Ankara'da yaşıyorlar normalde.
Evet. Ha bir gün de canlı yayın yapacağız.
Sen Ankara'da bir tane canlı yayın yaparsın. PlayStation'lara oyun çekersin.
Canlı yayın PlayStation videosu çekeceğim zaten ben.
Olabilir. Ben de bir tane şey yapacağım. Evde çıt çıt Legolardan böyle bir figür yapacağım. Onu çekeceğim.
Tamam evet.
Boyama falan yaparım. Onları çekerim seninki gibi.
Ha, aktivite olarak ne yapıyorum? Yüzmeye gidiyorum. Okuldayken futbol oynuyorum bazen. Yüzmeye gidiyorum. Lisansımı almam az kaldı arkadaşlar.
Biz gezmeye gidiyoruz.